Gördüğünüz gibi AS oynayacağız. Dur başlayalım. AS oynayacağız yani. Kabus. Başla. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortada kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Ne yapayım? Başla. Aga kabusta oynuyoruz. Zor. Başladık. Evet. Yine geldi. Bir tane göz aldım. Geçsene ananı. Şurayı ben bir notlayayım. Ben niye kabusta oynadım ki? Şunu şuraya alsam. Heh, tamam. Ya bak parmağım çıkıyor ya. Hiçbir şey yok ki. Ya parmağım çıkıyor ya. Şuraya gel. Tamam. Üst katta. Anam kaçtım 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 kaçtım. Yine geldi ya. Çabuk. Çabuk. O enayi oraya gitsin. Evet, 8 tane topladım. Ya hiçbir şey çıkmıyor ya.
Telefon çalıyor. Gözü al. Aa, anahtar. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk burayı. Tamam abi, üst katı full lootladık neredeyse. Evet. Şurayı da alalım. Şunları da al abi. Gelme buraya. Oh tamam. Burada bir şeyler var mı? Göz falan var mı? İyi abi. 18. İnşallah. Bu katta dolaşmaya devam et lütfen. Uy. Çok. Yine buraya. Şimdi de buraya geldi ya. Lütfen. Evet. 25 oldu. Hadi abi 5 tane kaldı lütfen. Evet üst katta üst katta. Hadi abim. 27 28.
Ananı ah, ah, geliyor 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 geliyor. Dur. Dur abi, dur. Öldüm ya. Ya 29 olmuştu. Bir tane kalmıştı ya. Bir tane. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.